Aşkın gözü kör mü acaba?
Bazı sesler vardır ki sadece kulakta değil kalpte yankılanır.
Her şey bitmedi, bitmez. Aşk.
Söylediği her şarkıda kendi hikayesini anlatan kadınlardan biri Rana Alagöz.
Koş bakalım peşimden, daha çok yalvarırsın sen.
Türkiye'nin dönüşüm yıllarında sahne ışıklarının ardında alkışlarla değil gözyaşlarıyla büyüyen bir hayatın kahramanı.
Sevmeseydim keşke seni. Gururumla oynadın, artık affetmem seni.
1940 yılında Ankara'nın sakin ama umut dolu sokaklarından birinde dünyaya geldi. Henüz çocukken bile gözlerinde sessiz bir hayal vardı. O yıllarda Türkiye savaş sonrası ayakta durmaya çalışan bir memleketti. Çocuklar erken büyür, kadınlar kaderine razı olurdu. Ama Rana kendi kaderini kendi yazacaktı. Babası müzikle iç içe entelektüel bir adamdı. Evdeki eski radyo, plaklar ve gramofon Rana'nın ilk öğretmenleriydi. Annesi ise daha disiplinli ve gelenekseldi. Bir kız çocuğunun sahneye çıkması hele ki o yıllarda aile içinde bile cesaretle konuşulabilecek bir mesele değildi. Fakat Rana'nın sesi sıradan bir çocuğun sesi değildi. Kimi zaman pencerenin önünde, kimi zaman yalnız başına aynanın karşısında söylediği türküler onun kaderini çoktan mühürlemişti. Ortaokul yıllarında müzik öğretmenlerinin dikkatini çeken Rana, küçük yaşta Ankara Radyosu'nda bazı amatör kayıtlarla tanınmaya başlandı. Henüz 15 yaşındayken ilk kez bir mikrofona konuştuğunda elim ayağım buz gibiydi demişti yıllar sonra. Ama o mikrofondan çıkan ses o kadar sıcaktı ki kimse gözlerini ondan alamadı. Bu sırada kardeşi Selçuk Alagöz de müziğe ilgi duyuyordu. İki kardeşin yolları kısa süre içinde sahnede kesişecekti. Ama o sahneye çıkmadan önce Rana hayatla sahne arkasında tanıştı. 1960'lı yılların başında Alagöz ailesi İstanbul'a taşındı. Türkiye'nin kültürel kalbi artık oradaydı. Plak şirketleri, müzik yapımcıları, gazinolar, radyolar ve elbette hayaller vardı. Rana için de asıl mücadele şimdi başlıyordu. Kadın sanatçılar hala hor görülüyor, seslerinden çok kıyafetleri konuşuluyordu. Ama o sahneye adım attığı ilk günden itibaren farklıydı. Güzelliğiyle değil sesiyle dikkat çekmek istiyordu. Şarkıları ezberlemekle kalmıyor, dinleyenlere bir hikaye anlatıyordu. Kardeşi Selçuk Alagöz'le birlikte kurdukları Selçuk Alagöz Orkestrası dönemin en çok aranan orkestralarından biri oldu. Ama Rana Alagöz'ün sahnedeki varlığı orkestradan bağımsız bir ışığa dönüşmeye başlamıştı. 1960'ların ortalarında çıkardığı ilk 45'lik plaklar onun Türkiye çapında tanınmasına vesile oldu. İlk plaklarından biri olan Her Şey Bitmiştir Artık bir ayrılığın ardından yazılmıştı. Kimse bilmiyordu ama Rana o şarkıyı stüdyoya girmeden birkaç gün önce geçirdiği bir kalp kırıklığıyla yazmıştı. Ardından Aşkın Gözü Kör Mü, Dibi Dibi Da, Canım Sana Feda gibi unutulmaz eserler geldi. Bu şarkılar sadece pop müzik parçaları değil, Aynı zamanda birer zaman kapsülüydü. İçinde 60'ların kadın kimliği, aşkları, isyanları ve umutları vardı. O yıllarda kadın şarkıcı olmak sadece mikrofonu tutmak değil, hayata karşı dimdik durmak demekti. Magazin basını, dedikodular, kıskançlıklar. Rana bütün bu yükün altından kalkmaya çalışırken özel hayatında da pek çok darbe aldı. Bazı aşklar onun şöhreti altında ezildi. Bazı dostlar ışığında kayboldular. Ama o hiç pes etmedi. Bir söyleşide şöyle demişti: Ben şarkı söylemeye sahnede başladım. Hayatın acılarını, kapılarını, kadın olmanın ne demek olduğunu her şarkıdan önce öğrendim. O yüzden sahneye çıktığımda susmam hiç mümkün değil.
Halim yamandır bir gün beni sevmeyip terk etsen gitsen geri.
Kardeşi Selçuk Alagöz'le yaptığı düetler dönemin gençliği tarafından adeta ezbere biliniyordu. İki kardeşin sahnedeki uyumu bir aile bağından öte sanatın, duygunun ve emeğin birleşimiydi. Özellikle gazino döneminin yükseldiği yıllarda Rana Alagöz, Türk müziğinin en çok sahne alan kadın solistlerinden biri oldu.
Atamam ben kalbimi, atamam sokaklara. Belki de affeder unuturdum hepsini, dönemem deseydin geri. Günahı bunu bana söyleyenlerin
Ancak 70'lerin ortasına gelindiğinde müzik dünyasında arabesk rüzgar esmeye başladı. Rana Alagöz bu yeni dalgaya ayak uydurmak yerine kendi çizgisini korumayı tercih etti. Bu da onu biraz geri planda bıraktı. Ama sanatını modaya kurban etmediği için hep saygı gördü.
Türk oğlu çok çalış, vatan yükselsin.
Özelliği olan bir parça bu.
Evet.
Babam Bahattin Alagöz'ün bir bestesi Türkoğlu Marşı ve bu parça abim Selçuk'la bizim sahnedeki ilk beraberliğimizi simgeliyor.
Evet. Evet.
Senelerce önce ben 5 yaşında, abim 8 yaşındayken <laughs> evet, okul orkestrasındaki görevimiz mandolin çalıp şarkı söylemekti ve birlikte bu parçayı icra etmiştik.
O kadar küçüktü. Çok güzel.
Onda sevgi ve özlem, onda aşktan bin yara.
Rana Alagöz 1980'lerden itibaren sahneye biraz daha az çıkmaya başladı. Televizyon programlarına konuk oldu, radyo programlarında yer aldı. Ama eski aktif temposunu yavaşça bırakmayı seçti. Kimilerine göre bu bir veda gibiydi. Ama onun için bu sadece biraz içe dönmekti. Sanat dünyasında birçok isim zirvede alkışlanırken yalnızlığa mahkum olur. Rana da zamanla bu sessizliğe alıştı. Ancak onu unutmayan bir nesil vardı. Özellikle kadınlar. Onun şarkılarıyla ağlayan, güç bulan, aşka tutunan kadınlar. Rana Alagöz'ün mirası sadece şarkılar değildi. Onun mirası sahneye çıkarken korkmayan bir kadının tüm Türkiye'ye cesaretle sesini duyurmasıydı. Bugün genç sanatçılar onun adını anarken sadece bir dönemin değil, bir duruşun temsilcisine saygı duyuyorlar. Şarkılar unutulabilir ama bazı sesler sonsuzdur.
Çünkü o sesler sadece bir nota değildir, kalpten kalbe geçen bir sırdır. Ve Rana Alagöz'ün sesi hala o eski plaklarda, eski radyolarda ve eski sevdalıların anılarında çalmaya devam ediyor.
O zaman dedim Rana'yı sahneye çıkartıyoruz.
Ben zaten daha önce ilk 66'da başlamıştım onlarla söylemeye.
Zaten amatörce gelmişti. Gittim annemden babamdan izin aldım ve Rana Alagöz geldi.
Rana Alagöz
Gene kazandık. Gene ilk üçe girdik. Üçüncü olduk.
3'e girdi, üçüncü olduk, evet.
Bir albüm düşünüyoruz.
Zaten biliyorsunuz şu son zamanlarda piyasada bizim eski şarkılarımızı o zaman yorumlandığı şekliyle sevenlerle buluşturdu Odeon.
Gökçe Her Şey Bitmedi Bitemez'i aldı. Aynı Rana'nın havasında okudu.
Evet, onun için gerçekten her seferinde teşekkür ediyorum. Çünkü tekrar böyle tekrar yorumlamalarda hep farklı bir tarza sokuyorlar şarkıları bazen arkadaşlar.
Bazılarını beğenmiyorum ama Gökçe güzel okumuş.
O da ne güzel şarkıdır.
Ama Gökçe, evet.
Her şey bitmedi, bitemez aşkımız.
Sağ olsunlar, dinleyenler bizleri ve şarkılarımızı yaşatıyorlar. Onlar bizim şarkılarımızı bu kadar sevmeseler, bu kadar dinlemeseler, hayatlarında bu kadar rolleri olmasa o şarkılarımızın bu kadar uzun ömürlü olmazlar mutlaka. Onlarla beraber biz de bu kadar hatırlanır olmayız.